Futbolsekans kanalına hoş geldiniz. Futbolda son gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Borussia Dortmund bir süredir bek arayışını sürdürüyor ve Yan Couto'yu kadrosuna katmak üzere. Geçtiğimiz sezonu Girona'da kiralık olarak geçiren ve Manchester City'ye geri dönen Brezilya yetenek için yirmi beş milyon euro ödenecek ve bir miktarda bonus bulunuyor. Oyuncu kulübün projesine ikna oldu ve son detaylar tartışılıyor. Resmi açıklama her an gelebilir. Ayrıca Dortmund Pascal Gross'u da kadrosuna kattığını açıkladı. Brighton'da oynayan tecrübeli futbolcuyu yedi milyon euro bonservis ödeyerek üç yıllık sözleşme imzaladılar. Yusuf Moukoko'nun menajeri oyuncusunun geleceği hakkında açıklamalarda bulundu. Moukoko imza atmadan önce birçok söz verildiğini ama hiçbirinin yerine getirilmediğini belirtti. Genç forvet öncelikle yurt dışına transfer olmak istiyor. İspanya, Fransa ve İngiltere'den birçok ilgi bulunuyor. Bu sezon en az bir forvette yollarını ayıracağını söyleyen Dortmund'da Moukoko ismi buna yakın. Ancak henüz bir transfer için resmi adım atan bir ekip olmadı. Transfer sezonu başladığından beri birçok kulübü peşine takan Xavi Simons nihayet kararını verdi. Geçtiğimiz sezon P S V'de kiralık olarak geçiren genç yetenek kariyerine Alman ekibi Leipzig'te devam edecek. Anlaşma bir yıl kiralama şeklinde olacak ve sözleşmeye herhangi bir satın alma opsiyonu eklenmedi. Bayern Münih de bu yarışta yer aldı ancak sonuç alamadı. Simons eski kulübü P S V'nin oyuncusunun geleceği konusunda hakları bulunuyor ve bu hakların süresi önümüzdeki yazda sona erecek. Bayern Münih'in yeni transferi Hiroko dostluk karşılaşması sırasında ayağını kırdı ve uzun süre sahalardan uzak kalacak. Bu gelişmenin ardından Bayern stoper transferine öncelik verdi ve en az bir hamle yapmayı planlıyor. Jenny Tah bu bölgeye yapılacak transfer için en büyük aday ve görüşmeler hız kesmeden sürüyor. Oyuncu tarafıyla haftalar öncesinde anlaşmaya varıldı ancak Leverkusen henüz ikna olmadı. Barcelona haftalardır uğraştığı Nico Williams transferinde beklemeye geçti. Transferdeki önceliklerden biri olan Dani Olmo'ya yöneldi. Oyuncu tarafıyla iki bin otuz yılına kadar sürecek bir kontrat konusunda anlaşıldı ve Leipzig'e ilk teklifini iletti. Bu öneri elli beş milyon euro değerinde ve performansa bağlı olarak dört milyon euro bonus içeriyor. Ayrıca kazanılacak kupalara bağlı olarak da üç milyon euro daha bonus bulunuyor. Olmo Barcelona'dan haber bekliyor ve kulüpler arası müzakereler sürüyor. Nico Williams'a geldiğimizde ise geleceği konusunda henüz bir karar vermiş değil ama ona yakın olan kaynaklar İspanya dışında çıkmayı düşünmediğini ve Atletico Bilbao'da mutlu olduğunu ve kalmaya daha yakın olduğunu belirtiyor. Eğer takımda kalmaya karar verirse Athletic Bilbao yeni bir kontrat teklifi hazırladı ve serbest kalma bedelini ise yüz milyon euroya kadar yükseltecek.
Roma Artem Dovbyk yarışını kazandı ve oyuncu için toplamda otuz altı milyon euro ödeyecek. Ukraynalı golcü Roma ve De Rossi ile birebir konuşmasının ardından İtalyan devine öncelik verdi. Taraflar beş yıllık kontrat imzalayacak ve Dovbyk yakında İtalya'ya uçacak. Ayrıca Roma Matias Vina transferini duyurdu. Potansiyelli bir isim için yirmi altı milyon euroluk bir ödeme yapıldı ve dört milyon euro da bonusu bulunuyor. Juventus stoper transferinde Jean-Clair Todibo ile beş yıllık bir sözleşme konusunda anlaşmaya vardı. Juventus ayrıca Koopmeiners için ise kırk beş milyon euroluk ilk teklifini iletti. Oyuncu tarafıyla aylar öncesinde anlaşılmıştı ve Hollandalı orta sahada Juventus'a çok katılmak istiyor ve bundan dolayı ise elleri çok sağlam ve bence bu transferin bitmesini biz bekliyoruz. İtalyan devlerinden Milan, stoper Pavlovic'i kadrosuna kattığını açıkladı. Milli takımdaki performansıyla dikkat çeken oyuncu on sekiz milyon euro ödendi, iki milyon euro da bonusu bulunuyor. Milan aynı zamanda Yusuf Fofana transferini de bitirdiğini açıkladı. Yusuf Fofana ise Şampiyonlar Ligi hedefi nedeniyle Milan'ı tercih etti. El Hilal Barcelona'daki durumundan memnun olmayan Vitor Roque için harekete geçti. Temaslar başladı. Jorge Jesus oyuncuyu proje için harika bir ekleme olarak görüyor ve transferini talep ettiğini El Hilal yöneticilerine iletti. Kulüp Barcelona ile ilk toplantıyı gerçekleştirdi. Ancak Roque tarafı sunulan ilk öneriyi geri çevirdi. Brezilyalı yetenek sadece Barcelona'nın kendisini satmaya karar vermesi halinde ayrılmaya açık. Kulüp henüz net bir karar vermiş değil ama El Hilal şimdiden diğer alternatiflerine yöneldi. Gelelim Türk takımlarımıza. Fenerbahçe orta saha transferinde son olarak Guido Rodriguez için harekete geçti. Oyuncu Real Betis ile olan sözleşmesinin bitmesinin ardından serbest kaldı ve Fenerbahçe yönetimi şartlarını sordu. Ayrıca Fenerbahçe Sofyan Amrabat ve Berge transferlerinde de beklemede. İki oyuncunun da transfer sürecinde pürüzler ortaya çıktı. Bakalım ilerleyen zamanlarda bu oyuncuların transferleri nasıl netleşecek? Beşiktaş Emirhan Topçu'nun transferini tamamladı ve oyuncu için Rizespor'a üç milyon euro ödeyecek. Ayrıca Beşiktaş genç bir stoper arayışını sürdürmekte, takıma ilerleyen zamanlarda bir stoper de katmayı düşünüyorlar. Trabzonspor'da ise Okay Yokuşlu transferi de bitirildi. Önümüzdeki birkaç hafta içerisinde bir iki transfer daha bitmesi bekleniliyor ama isimler tam belli değil. Gelelim Galatasaray'a. Galatasaray diğer takımların çok gerisinde kaldı. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor transferlerde inanılmaz işler yaparken Galatasaray suskunluğunu sürdürüyor. Birkaç isimle ilgileniyorlar fakat henüz bir ilerleme kaydetmiş değiller. Dün kupayı da kaybettiler. Bununla beraber bir iki tane takviye yapmaları gerekiyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.